Futbol Plus Ekstra'ya hoş geldiniz. Ben Mecit Coşkun. Yeni bir Trabzonspor Galatasaray videosuyla karşınızdayım. İki takımı ilgilendiren bir haberi sizlerle paylaşmak istiyorum. Trabzonspor Marek Hamšík sonrası orta sahaya bir lider oyuncu arayışını devam ediyor. Marek Hamšík'in usta ayağın boşluğu henüz doldurabilmiş değil. Bu konuda tabii gündeme birçok isim geliyor. Trabzonspor'un birçok futbolcu için harekete geçtiği, temas kurduğuna yönelik haberler çıkıyor. Zaten devre arasında Trabzonspor aradığı orta sahayı alamadı. Yani bunu da teknik direktör Abdullah Avcı değerini etmeyen, hatta değerinin kat kat üstündeki futbolcuları transfer ederek kulübü zora sokmak istemedik. Bu nedenle büyük operasyonumuzu yaz dönemine bıraktık diyerek aslında yaz dönemindeki değişimin, büyük hazırlığın işaretlerini vermişti. Şimdi tabii Trabzonspor'la ilgili son günlerde Marco Reus ismi ortaya atılmıştı. Borussia Dortmund'un dünyaca ünlü orta sahası için Trabzonspor'un devreye girdiği, hatta teknik direktör Abdullah Avcı'nın devre arasında 34 yaşındaki futbolcuyla temasa geçtiği ve görüşme yaptığına yönelik haberler çıktı. Burada tabii Thomas Meunier faktörünü göz önüne almamız gerekir. Yine Abdullah Avcı'nın Thomas Meunier'in Belçikalı sağ bekin kendi açıkladığı gibi Abdullah Avcı ile 5 dakika görüşmem yetti. Bana kupalar alacağız, şampiyonluğa ulaşacağız, hedeflerimiz büyük diyerek çok kararlı bir duruş sergiledi. Kararlı cümleler kurdu. Ben kararlı, hırslı insanları severim. Bu nedenle yapacağız, edeceğiz, başaracağız demedi. Direkt alacağız, elde edeceğiz cümlelerini kurduğu için karar vermem 5 dakika, ikna olmam 5 dakika bile sürmedi diyerek Trabzonspor'a nasıl transfer olduğunun detaylarını açıklamıştı basın toplantısında. Abdullah Avcı'nın aynı konuşmayı Reus'la da yaptığı ancak devre arasında bu işin olmadı, transfer başarılamadı. Fakat Trabzonspor yönetimi bundan vazgeçmiş değil. Hatta Dortmund'da takım arkadaşı olan Thomas Meunier'in Reus'la temaslarına devam ettiği, Trabzon'u, Trabzonspor'u, şehri detaylıca anlattığı, ünlü futbolcunun Trabzonspor'a gelmesi için devrede olduğuna yönelik haberler de zaten çıkıyor sık sık. Burada Thomas Meunier'in bu futbolcu için görüşmelerine devam ettiğini belirtelim tekrar. Borussia tabii ki Reus ismi gerçekten son derece etkileyici bir isim. Dortmund, yani 2012 yılından bu yana Dortmund'da top koşturuyor. Tam anlamıyla Dortmund'da doğan, büyüyen, yetişen, parlayan bir isim diyebiliriz Reus için. 414 maça çıkmış Alman ekibiyle. Bu periyotta 167 gol atıp 124'te asist yapmış. Trabzonspor taraftarı bu önemli transferin gerçekleşmesini gerçekten sabırsızlıkla bekliyor diyebiliriz. 1.80 boyunda Reus 10 numara bölgesinde görev yapıyor. Sağ ve sol kanatta da top koşturuyor. Dediğimiz gibi 2012 yılından bu yana Borussia Dortmund'da görev yapıyor. Dortmund'la bütünleşmiş bir isim. Almanya milli takımında da 48 maçta 15 kez fileleri sarsmış. Bu sezonda 17 maçta forma giymiş ve 4 golü var. Yani yaşı ilerlemiş 34 olmasına rağmen son derece şu anda da top koşturuyor. Alman liginde de oynuyor. Yani yaşlı eleştirileri olabilir futbolcu için. Ancak öyle değil bu durum. Yani şu anda da görev yapıyor. Reus ismi 2012'de tam 17.1 milyon euroya Dortmund'a transfer olmuş. Hem 2014'te hem de 2020 sezonlarında, yıllarında daha doğrusu piyasa değeri 50 milyon eurolara kadar çıkmış. Son derece etkili bir isimden bahsediyoruz. Tabii ki Trabzonspor sezon sonunda sözleşmesi bitecek olan bu futbolcuyla ilgilenirken yalnız değil. Burada tabii Trabzonspor hem Abdullah Avcı üzerinden hem Thomas Meunier ki devre arasının en önemli, en etkili transferi üzerinden Reus'u ikna etmek çalışmalarına devam ederken gündeme sürpriz bir iddia daha geldi. Bu da Galatasaray ile ilgili. Sarı Kırmızıların 36 yaşına giren Mertens'in sezon sonunda yollarını ayırmayı planlıyor. Bu durumda Galatasaray yönetiminin de Dortmund'la sözleşmesi bitecek olan Reus için devreye girdiği ve temaslara başladığına yönelik haberler çıkmaya başladı. Yani hem Trabzonspor hem Galatasaray 34 yaşındaki dünyaca ünlü orta saha için devrede. Burada Trabzonspor'un daha erken davranmasına rağmen Galatasaray'da bu transferi olumlu sonuçlandırabilir. Bunu söyleyelim çünkü iki kulüp her ne kadar erkenden harekete geçse, Trabzonspor'un Thomas Meunier faktörü de olsa Şampiyonlar Ligi faktörü var. Şampiyonluğa oynayan bir Galatasaray var. Hedeflerin daha büyük olduğu işte İstanbul faktörü var yine devrede olan. Reus'un Galatasaray için de devreye girmesi Trabzonspor'un işini biraz daha zorlaştıracak gibi gözüküyor. Her iki kulüp de tabii ki bu futbolcuyu istese de Galatasaray'ın devreye girmesi Bordo Mavilerin planlarını bozabilir.
Çok uzun zamandır dediğimiz gibi Dortmund'da oynamasına rağmen artık hem Alman basınında çıkan haberler hem de kendi menajerinin sözleri yeni bir meydan okumaya ihtiyacı olduğu, artık Dortmund'da görev süresinin sona erdiği, yeni bir heyecan aradığına yönelik bu futbolcu için. Reus ismi gerçekten hem Galatasaray'a gelmesi halinde hem de Trabzonspor'a gelmesi halinde Türkiye Ligi'ne renk katacak, kalite getirecek bir isimden bahsediyoruz. Tabii ki Trabzonspor için Başkan Ertuğrul Doğan yaz dönemi için tam anlamıyla gemileri yakmış durumda. Yine geçtiğimiz hafta 24 milyon euroluk bir ödeme yaparak Trabzonspor'un önündeki bir bariyeri daha kaldırdı Ertuğrul Doğan. Mali anlamda yükümlülüklerini hızla yerine getirerek transferde daha rahat hareket etme noktasına getiriyor kulübü. Yaz döneminde zaten önümüzdeki sezon şampiyonluğu oynayacak bir kadronun temelleri, kadronun kurulacağı daha doğrusu defalarca açıklanmıştı. Asıl operasyonun yazın yapılacağı defalarca dile getirilmişti. Bu durumda hem Galatasaray'ın hem de Trabzonspor'un bu futbolcu için ısrarlı olduğunu, olacağını, özellikle Trabzon'un çok ısrarlı davranacağını biliyoruz. Marek Hamşik etkisi yaratacak, tribünlere taraftar çekecek, takımı yönlendirecek tam bir tecrübe abidesinden bahsediyoruz. Almanya milli takımının uzun yıllar formasını giymiş banko bir isimden bahsediyoruz. Her iki kulüp de dediğimiz gibi Reus için devrede. Trabzonspor Thomas Meunier üzerinden bu işi bitirmeyi planlıyor. Galatasaray'ın da tabii ki başka birçok artısı var. Videomuzu sonuna kadar izleyen herkese teşekkür ediyoruz. Lütfen kanalımıza abone olmayı, bizleri takip etmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Yeni videolarla görüşmek üzere.